Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta merdiven ev yapacağız. Gördüğünüz dümdüz yer. Şimdi alacağımız malzemeleri söylüyorum. Yanımda da kuzenim var. Kuzenim. Hadi başlayalım o zaman. Beyaz olarak şundan seçeceğim. Tahta olarak da bundan seçeceğim. Evet arkadaşlar, bayağı büyük bir yer. Arkadaşıma bir kere de bir saray yaptım arkadaşlar. Bir saray. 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 Evet, onu ne yaptı? Akıllı. Onun içini akvaryuma çevirmiş yani. Her yerini kapatıp akvaryuma çevirmiş. Yani inanabiliyor musunuz ya, akvaryum ne koskocaman. 50 blok, 50 blokluk ya, 50 blok. Arkadaşlar. Arkadaşlar yani ben bunu yaparken siz bunu yani yapmak ister misiniz yani? O yüzden ben ya bayağı bir şey yaptıktan sonra geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ev tamamıyla böyle bir yerde olacak. Koskocaman olacak. Arkadaşlar şimdi biraz kısar mısın? Evet arkadaşlar, şu an yapıyorum. İçeride inekler dolaşıyor. Sanıyor burası bir çiftlik.
Hayvan dolaşıyor.
Çıkamaz dışarı zaten bu inek. Akıllı değil o kadar. Aynen, daha kolay bir yolunu buldum. Yaşasın. Sonunda binlerce blok. Yok, en az arkadaşlar 3-4 bin blok koyacağım. Böyle. Çünkü koskocaman bir alan. Arkadaşım Berkcan diye bir arkadaşım var. Evet. O yapmaya çalıştı arkadaşlar. Yani ben daha iyisini yapacağım. Daha daha büyük, daha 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 büyük. 12 bunun çeyreğe kadar bir şey. Şimdi jacuzzi, sinema salonu bile yaparım.
Allah rızası için nasıl bir müziktir bu ya?
Aa, doğum sözü. Bu ne yapar?
Arkadaşlar ağzımı açtım. Müzik durdu. Nasıl müziktir dedim. Arkadaşım çıldıracağım. Hiç uğraşamayacağım. Dolunay.
Hı.
Bunun kafası mı yok bana mı öyle? Oyunda bir bak oldu arkadaşlar.
Niye öldürdün hayvanı?
Kafasız hayvan. Ölmüş bir hayvan yani. Arkadaşlar çok iş var.
Akşam.
Kay kay yeni bir kart. Onunla gecemizdi fark. Onunla gidelim yeni kullan. Kapalı kapıya çeneni tak. Geri topla. Verdiğin yere emin olsan. Gidiyorsan, gidiyorsan, gidiyorsan. Çektim gülün üzerine düşmüş dolunayım ben. Çektim bir görün sen yok olayım ben. Yok olayım ben. Evet arkadaşlar bir işim vardı gel. Yeni müzik. Ne oldu ya? Ne oldu?
Enes Batur. Aa!
Kamera arkası, kamera.
Topuklu ayakkabı giymiş.
Kamera arkası. Kamera arkası bu kamera.
Anladım.
Kapat şunu. Videodayım, kapat. Ya kapat. Bak kapatsana şunu.
Çalıyor ya.
Abi. Arkadaşlar. Bir şey oldu. Bildiğin koskocaman bir ev yapıyorum ya.
Oldu mu?
İçerisinde kaç yatak sığar acaba? Zor var. Niye kal? Tatil. Yazım saati. Gidiyorum. Kafamı seviyorum, gidiyorum. Annem seviyorum, gidiyorum. Adam yarıyor, uyuyor. Anam, ne oldu ya? Ha, Yasin'in yeni şarkısı.
Ah, yine geri geldim.
Aycan. Ercan. Cemalcan. Hepsi Can.
Bu kim? Hani lan Cemalcan?
Sercan. Daha önce vardı.
Ha, Yasin'in yeni şarkısı arkadaşlar. Master Chef'teki.
Sorar.
Bunun şarkı adı neydi?
Ağla.
Allah.
Ha.
Yuh ama nasıl bir kostüm? Nasıl bir görünüşü var. Aynen gıdak. Aynen. Senin içinde ne iş var? Dışarı çıkamayacağım. Boşuna gelme böyle. Yapacağım. Boşuna mı yapacağım? Blokta blokta koymadım ha. Öylesine kafalar yapayım. Fero. Fero. Aynen. Fero. Şimdiye kadar 100, 100, 120 blok koymuşumdur. Daha fazla hatta.
Hı.
Bu kim?
Fero.
Ben Feno.
Adam. Ne güçlü.
Güçlü de değil. Zengin. Yok he, yani bir YouTube videosunda en az bir video çalar, bu 5. video oluyor.
Kafana saç ödüyor.
Kapat şunu ya. Kapat kapat kapat. Kapat kapa. Kapa diyorum, kapa.
Saç Arkadaş. Bu da tabii.
Hayır. Şunun içinde bir yaratık doğmasın yeter.
Köpeğe de bak ya.
Senin kafan mı gidik?
Biliyorum seninki.
Tövbe estağfurullah. Ben neden burada hep düşüyorum?
Hadi söyle.
Ne?
Söyle.
Tövbe estağfurullah.
Bu ne ya?
Bir durun ya.